Merhabalar. Hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet, Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız ve biz bugün Akrep Burcu için fal yorumu yapmaya geldik. Hadi bakalım sevgili akrepler. Neyse halimiz o çıksın falımız. Şimdi burada dikkat edersen hemen başlayalım değil mi? Uzatmayalım. Şimdi burada dikkat edersen kocaman kocaman sanki kanatlar görünüyor ve burada da bir kuyruk gibi. Yani böyle hani ne gibi biliyor musun? Sanki böyle anka kuşunun küllerinden yeni doğ- yeniden doğması gibi. Ancak bu sefer daha aydınlığa, daha yükseğe çıkmak gibi bir durum var. Evet, daha güzel süreçlere girmeye başlayacaksın. Hadi bakalım. Şöyle bir bak. Şöyle bir bak. Gerçekten biraz sıkıntım var. Şimdi burada diyor ki eee, biraz yürek sıkıntım var diyor. Yani şimdi halledici, evet bunları halledeceksin. Bazı bir takım stresli durumlar içerisinde olduğun. Ama burada diyor ki hani böyle evet bir takım stresli durumlar içerisindesin ama burada diyor ki hala da umudunu koruyorsun diyor. Yani iç, içindeki umudu koruyorsun ve bir taraftan da sakinliğini de korumaya çalışıyorsun diyor. Bakarsan fincanın içerisinde gerçekten büyük yoğunluk var. Yani sıkıntıların yo- var, yoğunluk var ve sıkıntılarında da. Ee, ama şöyle bir, bir de durum var. Yani evet sakinliğini korumaya çalışıyorsun. Bu da gerçekten seni inanılmaz derecede yoruyor gibi görünüyor. Ama diyor ki bir taraftan da bu e, hani bu yorgunluklar, bu fincanın dibindeki yoğunluk, bu sıkıntı, bunlar yavaş yavaş artık senin hayatından gitmeye ve seni ferahlatmaya başlayacak diyor. Hayatında belirsizlikler var. Çözülmeyi bekleyen bir takım karmaşık durumlar var ve sen aslında yoğun bir dönemden geçiyorsun. Dikkat edersen gerçekten hem bak hem ak-, akıl fikir olarak hem de hayatındaki işler güçler olarak gerçekten yoğun bir dönemden geçiyorsun. <clears throat> Diyor ki evet güçlü kararlar alacağın, gerçekten dönüşümler yaşayacağın. Hani bunlar maddi konularla ilgili olabilir, ilişki konularıyla ilgili olabilir. Evet, buralarda bir takım derinleşmeler de olmaya başlıyor. Şimdi burada diyor ki genel olarak böyle dikkat edersen çok dağınık. Yani bu haya, bu aralar hayatının e, çeşitli alanlarda diyebilirim sana. Çok çünkü dikkat edersen karman çorman çıkmış ve diyor ki bir anda sanki sadece bir konuyla değil birçok konuyla alakadarsın. O yüzden böyle fincanın çok fazla dağınık çıkmış. Şimdi diyor ki e, evet dağınıklık var ama merkezinde bir yoğunluk var. Yani ne demek oluyor? Bu aralar hayatın çeşitli alanlarda büyük bir değişim ve inanılmaz bir mücadele içinde ol, içerisinde olduğunu gösteriyor. Hani maddi manevi yüklerim var gibi görünüyor ama diyor ki bir konuda da gerçekten çok sağlam bir zemin oluşturmaya çalışıyorsun. Yani ne oluyor? Burada zemin oluşturmaya çalışmak ne demek? Gelecekle alakalı bazı konularda temeller atmak gibi bazı durumlar var. <clears throat> Şimdi burada e, evet bir takım yollara gideceksin. Bir tak, bazı yollar, yolculuklar olacak önümüzdeki günlerde. Şimdi diyor ki e, işlerinde ilerlemeler olmaya başlıyor ve yakın zamanda böyle bir zafer kazanmış gibi. Yani böyle bir zafer kazanacaksın, bir başarı elde edeceksin. Bazı güzellikler olmaya başlayacak da hayatında. Şimdi burada bize diyor ki e, <laughs> zaman zaman kulaklarım mı çınlıyor? Evet, gizli bir düşmanım var. Gizli bir düşmanım var ve arkandan konuşan insanlar var. Evet, arkandan konuşan insanlara karşı dikkatli ol. Evet, içinde bulunduğun dönem gerçekten yoğun ve biraz yorucu bir dönem. Ama bu süreçte maddi manevi olarak önemli gelişmelerin de kapıda olduğu bir dönem. Yani burada ne yapman gerekiyor? İşte biraz daha sabırlı olmak ve e, hani böyle karmaşık gibi görünen, içinden çıkamayacağını düşündüğün bu dönemi doğru bir şey, yani doğru odaklanıp güzel bir şekilde yönetmen, idare etmen gerekiyor. Burada diyor ki evet zorluklar yaşıyorsun, hem de inanılmaz zorluklar yaşıyorsun. Ama bir taraftan da artık zorlukların arkasından hayatına gelecek olan kolaylıklar var. Yani ne gibi kolaylıklar? Mesela bir iş konusuyla ilgili e, olmaz zannettiğin bir iş vardır. Aa, bir bakacaksın ki olacak gibi görünüyor. Ya da böyle hayatından gitmiş olan, dikkat edersen masa başında iki kişi karşı karşıya gelmiş konuşuyorlar gibi görünüyor. Belki de bir aşk konusuyla ilgili bu kadar sıkıntı çekiyorsun. Evet, olmaz zannettiğin şeyler olacak. Gelmez zannettiklerin gelecek gibi bir durumda, bir dönemden geçiyorsun. Yani bitti zannettiğin bir aşk yeniden harlanabilir, yeniden alevlenebilir diyor. <clears throat> Yani hayatında tam anlamıyla bir düzen oluşturmaya e, oluşturmaya başlayacaksın diyebilirim. Tam anlamıyla bir düzen oluşturacaksın. Böyle bir zamandan geçiyorsun. Ee, evet, otorite figürler, işte anne, baba, patronlar ya da evliysen eşin ailesi, güzel destekler görebilirsin bu insanlardan, görmeye başlayacaksın. Yani dostluklarını, arkadaşlıklarını daha rahat geliştireceğin bir dönemdesin. Yeni bir aşkı, hayatında kimse yoksa, ben evliyim diyor, değilim, evli değilim diyorsan ve hayatında kimse yok diyorsan, evet güzel bir aşka başlayabilirsin. Ama şu kafa karışıklıklarından da bir an önce kurtulman lazım. Ha, mevcut bir ilişkin vardır. Burada biraz daha romantik süreçlere girdiğini göreceksin. Hamilelik haberleri, bebek haberleri e, alabilirsin. Mesela sevdiğin işlere, sevdiğin konulara odaklanacaksın gibi görünüyor. Evet, burada ne yapmışsın? Bir üç vakit içerisinde, tam fincanın ortasında üç vakit içerisinde böyle bir e, sanki şey gibi düşün, bir balık oltası gibi düşün, atmışsın. Balık oltasının ucunda bir üç rakamı, yani üç vakit içerisinde Mesela balık tutmayı seviyorsun belki. Balık tutmayı seviyorsun ne demek? Maddi konularda rahatlamak istiyorsun. Bununla alakalı belki hobi olarak yaptığın bir işi meslek, bir şeyi meslek haline getirebilirsin. Yani sevdiğin işi yaparak para kazanmak isteyeceksin. Artık bundan sonra <clears throat> sevdiğin işleri yapmak isteyeceksin. Ee, olayları daha derinden ele aldığın ama daha güçlü ilerleyeceğin bir zamanın içerisindesin. Ee, ne bileyim böyle biraz daha duygusal hissedebilirsin kendini. Ama biraz daha ön plana çıkacaksın yaptığın işle güçle. Belki mesela sosyal medya üzerinden bir iş yapacaksın ve herkesin seni tanımasını sağlayacaksın. Sezgilerin artıyor. Evet, duaların çok makbul. Bir taraftan özgüvenin de artıyor. Yani artık hayatında kalıcı olaylar, kalıcı haberler, sağlık konuları mesela problemler varsa sağlık konularında iyileşmeler olmaya başlıyor. Evet, maddi manevi rahatlayacağın, ev konularıyla ilgili bazı konular varsa buralarda iyileşmeler var. Önünde açılacak aydınlık aydınlık kapılar var. Arkandan dedikodu duyabilirsin, çok üzgünüm. Dedikodular bitmez, her zaman var. Ama daha şanslı olacağın, ne bileyim böyle bolluğunun bereketinin artacağı, bak önünde aydınlık kapılarında açılacağı bir zamanın içerisine giriyorsun. Bak görüyor musun? Her yerde kapılar açılıyor önünde. Yani bugüne kadar açılmamış olan kapılar bile arkasına kadar açılacak önünde. Bak dikkat ettim, fincan, e, fincanın içinde de bir E harfi çıktı. Bak burada da bir E harfi çıktı. E harfli biriyle alakalı bak dikkat edersen E harfli kişinin E, E harfinin hemen böyle altında bir anahtar çıkmış. Yani birilerinden destek görerek belki bir mal mülk sahibi olacaksın. Belki bir ev, bir araba sahibi olacak olabilirsin. Burada kollarını açmışsın, oynuyorsun böyle. Demek ki sevinçli bir haber aldın. Buradasın, ellerini yukarı kaldırmışsın. Bak görüyor musun? Ellerini yukarı kaldırmışsın. Diyor ki bir haber aldın. Bu haberden dolayı resmen şükrediyorsun diyor. Yani ne zamandır çözülmesini beklediğin bir konuyla ilgili çok gerçekten önemli güzel bir haber alabilirsin. Önümüzdeki günler senin için güzel olacak gibi görünüyor. Güzellikler hayatına giriyor. Murad ettiğin şeylerin olması, hayallerinin gerçek olması falan gibi durumlar var. Evet, hadi bakalım birkaç tane de kartlarımızdan çekelim. Bu aralar biraz fazlaca detaycı olabilirsin. Yani hani ne gibi? Sanki böyle bir Başak Burcu gibi çok fazla detaycı olabilirsin. Bu fazla detaycı olmak biraz seni yorabilir. Hani bu çünkü sen çok detaycı değilsin bence. Şimdi burada diyor ki evet, hayatındaki insan duygusal aş, aşık olduğun, sevdiğin hayatındaki insanla ya da hayatından çıkmış gitmiş olan birisiyle tekrar bir buluşma ve diyor ki Ee, burada diyor ki yeniden başlama gibi, ilişki, e, ne bileyim bu aşkın yeniden alev alması gibi bir durum olabilir. Maneviyatın yüksek, planlı ol, güzel destekler göreceksin. İnanılmaz şanslı olacağın zamanların içerisindesin. Daha konforlu, daha güzel bir hayata doğru çekiliyorsun. Özellikle de burada diyor ki patronlardan, aile büyüklerinden destekler alıp yeni başlangıçlar yapacaksın. Ama bu süreçte daha akılcı ve daha gerçekçi ilerlemen lazım diyor. Daha gerçekçi kararlar alabilirsin. Şimdi birkaç tane de şu kartlardan çekeceğim sizin için. Hadi bakalım. Burada bize ne diyor? <clears throat> Şimdi diyor ki sen bugüne kadar sanki böyle bütün kendini, hayatını, ne bileyim böyle bütün benliğini sadece bir kişiye adamış olabilirsin. Ama burada diyor ki yalnız o kalbini, ruhunu, her şeyini adadığın insan şu anda sanki böyle karşına geçmiş, sanki böyle bencilce tutumlar sergileyen, böyle biraz düşmanca tavırlar sergileyen bir insan haline dönüşmüş olabilir. Evet, içinde sakladığın bazı şeyler var ama burada diyor ki evet, karmaşadan sonra e, artık hayatının kontrolünü eline almak isteyeceksin. Burada diyor ki sorun gibi görünen şeylerde, çözemediğin problem olan şeylerde değişimler, dönüşümler yaşanacak ve sen artık diyor ki hayatında bir şeyleri <clears throat> dengeye getirmek senin için önemli olacak. Yani dengeye gel, dengeye gel. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.